Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bakıyorum şöyle. Gittikçe tamamen oyunu bitirmeye doğru yaklaşmışız arkadaşlar. Devam edelim biz de o zaman. Şimdi buradan bir ordumuzu basalım. Hızlıca bitirelim buraları. Şuradaki orduyu buraya çekelim. Şuradan tüm orduları göndeririz. Buradan da tüm orduları buraya göndeririz arkadaşlar. Şimdi 78.000 kişilik ordumuz varmış bu yerde. Şuradan tüm orduyu buraya göndeririz. Gönderdik. Sonra buradan 50.000, şöyle 25.000, 100.000 ordumuz var. Şuradan tüm orduyu çıkarıp şuradan bir ordu basalım. Oradan ordu çıkarıp oradan da gireriz oraya. 15.000 buradan. Hareket puanımız yetmedi arkadaşlar. Devam edelim. Güzel güzel güzel. Orayı da yaptık. Orayı da. Tamam. Şimdi 27.000 buradan. Buradan 40.000. Sonra buradan 20.000 tane falan daha yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya tamamen 100 orduyla çıkarma atmayalım. Ama gitti daha, yani gitti. Daha yapamayız. 20.000 kişilik ordu buraya gönderelim arkadaşlar. 11.000 kişilik ordu daha basalım. 20.000 kişilik orduyu buraya. 19.000 kişilik orduyu buraya gönderelim. Next turn diyelim. Oradan saldırı yapmayı unuttuk arkadaşlar ama hiç sıkıntı yok. Şuralardan ordu basım işlemi yaparız. Tamam. Şu an tüm ordumuzla saldıralım arkadaşlar. Evet. 34.000. Şuraya şöyle saldıralım.
Tüm orduyu buraya verelim. Buradaki tüm orduyu da atalım arkadaşlar. Saldırsın onlar. Sonra buradaki orduyu buradan ordu çıkmıyor mu? Buraya gönderelim orduları. Çünkü İngiltere'ye çıkartma atacağız arkadaşlar. O yüzden götürdüm onları oraya. Bakalım çıkıyor mu? Çıkıyor. Gayet güzel. 105.000 kişilik orduyu da oraya gönderelim. Bu arada arkadaşlar oylama açtım. 5 tane oyun koydum oraya. 5 tane oyundan hangisi daha çok şey yapılırsa onu çekecektim. İsterseniz bunu da çekebiliriz. Bunu yeni buldum. İsterseniz bunu da çekeriz. Yorumlara yazın. İstiyorsanız bunu da çekebiliriz arkadaşlar. Tüm ordumu denize çıkarıyorum. Tamam, oradaki saldırılarımız da başarılı oldu. Her yeri alıyoruz arkadaşlar. Şuraya 150.000 kişilik ordumuzdan çıkarmamızı atalım. 15.000, 10.000 buraya, 10 şuraya çıksın. Buradan da bayağı ordu basabiliyor muyuz? Buradan bayağı ordu çıkıyor. Şuradan da basalım. Şuradan şuraya 28.000. Şuradan 28.000. Tekrar. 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 Buradan da çıkıyor 35.000. Tamam, tüm ordu tamam. Şöyle şuraya çıksın. Şuraya çıksın. Bu da buraya çıksın arkadaşlar. Son yere bayağı fazla adamla saldıralım. Evet. Hareket puanımız yetmedi. Başkentlerini alamadık arkadaşlar ama alacağız. 200.
Bu soru orduyla tek toprağa dalmak istiyorum arkadaşlar. Onu da nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Mesela şunu da şuraya 100 kişilik ordu çıksın buraya. Şuradan, hatta şuradan basalım. Şunu iptal edelim. Edemiyoruz ama. Neyse. Kalsın. Şimdi buradaki orduyu da çıkartalım. Buradaki ordu da çıksın. Sonra şuradaki ordu da buraya gelsin. Buradan çıksın. Buradaki ordu buraya. Buraya. Şuradan ordu alma işlemi yapalım arkadaşlar. Tamam. Sonra buradaki ordular buraya gelsin. Şuradaki ordular çıkabiliyor mu? Çıkamıyorlar. Peki şuradaki ordular tamam, çok güzel çıkıyor. Tamam, hareket puanımız yetmedi. Tamam, çok güzel. Şimdi bu ordu nereye çıkıyor? Peki bu ordu çıkıyor mu denize? Tamam, çok güzel çıkıyormuş. Şunu şuraya atalım. Buradan ordu çıkmıyordu. Bunu buraya atalım. Buradaki orduyu da buraya gönderelim. Sen şu ordu da buraya gitsin. Şuradaki orduya bassak bu çıkıyor mu? Bu denize çıkıyor değil mi? Çıkıyormuş. Bu da tamam, güzel. Deniz yoluyla her yere gideceğiz. Buradaki ordu çıkıyor mu? Maalesef çıkmıyor. Buradaki ordu çıkıyor mu? Çıkıyor. Şuradaki orduyu buraya çekelim. Buradaki orduyu da buraya gönderelim. Buradaki orduları da şuraya çıkartalım. Buradaki orduyu da gönderemiyoruz. Çünkü hareket puanımız bitti.
Ordu gerçekten ordunun baya baya şey yaptık yani orduyu. Şimdi buradaki ordu artık denize çıksın. Şuradaki ordumuz da buraya gelsin. Buradaki ordumuz da buraya. Şuradaki ordularımız buraya çıksın. Burada da 114.000 kişilik bir ordumuz var. Şuraya gitsin. Bu da buraya. Şuraya. Buradaki ordular çıkabiliyor mu? İptal. Tamam, onlar da kalsınlar. Turu atlayalım arkadaşlar. Tamam. Buradan istediğimiz orduyu bastık arkadaşlar. Çıkardık ondan. Buradaki orduyu da buraya. Şuradaki orduyu da çıkardık. Buradaki ordu da çıktı. Çok güzel. Buradaki ordu da çıktı. Tamam, bitiyor. Bakalım toplamda ne kadar ordumuz olacak arkadaşlar. Merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Şuradan bakabiliyorsunuz. Yani buradan nüfusun yoğunluklarına bakabiliyorsunuz. Ordularınıza bakabiliyorsunuz. Diplomasi haritasına bakabiliyorsunuz. Tamam, buradaki ordu da şuraya. Bitiyor ya. Bu ordu zaten çıkamıyor. Bu ordu çıkabiliyor mu? Zaten bu da çıkamıyor. Buradaki ordu. Aa, bak çıkıyor ama. Bunu getireceğim. Bir şey olmaz arkadaşlar. Tamam.
Bunu çıkartalım. Şu ordu buraya yönelsin. Şuradan ordu basalım. Evet, artık ordu çıkmıyor. Bakayım. 50-50 ordu çıkarıyoruz. Tamam, buradan 9500 kişilik bir ordu. Tamam. Şeyimiz bitmiş. Hemen atladık turumuzu. Hareket puanımız bitmişti. Atladık turu. Bitiyor arkadaşlar. Bu orduyu da buraya gönderelim. Şu orduları da denize çıkaralım. Bu orduyu da denize çıkarayım. Şu ordu da tamamen denize çıksın. Sonra buradan ordu basalım. Şuradaki ordu da denize çıksın. Bastığımız ordulardan. Evet. Turu atlıyoruz. Güzel. 19.000 buradan çıktı. 17.000 de buradan çıktı. Bu da güzel. Bu orduyu da buraya çekelim. Buradaki orduyu da oraya gönderelim arkadaşlar. Turu atladık. Buradaki orduyu buraya. Buradaki orduyu buraya. Ve son olarak da şuradaki orduyu buraya arkadaşlar. Şuradan bir ordu basalım. Paramız tamamen bitsin. Bu ordu da 1.100.000'e falan tamamlansın arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu orduyu tamam şuraya 1 milyon kişi gönderiyoruz. Sonra 1 milyon kişiye hazır mısınız? 3, 2, 1. Ya abi yapma. Ya abi ya. Ya.
Ne yapıyorsunuz değil. Ben oradan geleceklerini hiç zannetmemiştim. 3, 2, 1 dedim. Adamlar bize daldı. Tamam, kazandık arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.